Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir hadis-i şeriflerinde İzâ atese ahadukum felyekul elhamdülillah. Sizden biri hapşırdığı zaman elhamdülillah desin. Onu işitenler yerhamukallah desin. Elhamdülillah diyecek hapşıran, karşıdaki kardeşleri, dostları yerhamukallah, Allah sana merhamet etsin. Biliyorsa devamında yehdini ve yehdiyekumullah, Allah beni ve sizi de hidayete erdirsin duasını yapar. Hadisin kalıbı bu şekildedir kardeşlerim. Sizden biri hapşırdığı zaman elhamdülillah diyecek diyor. Bugün bu sünneti nasıl değiştirdik? Nasıl bir hale geldik kardeşlerim? Bugün bütün okullarda yeni yetişen nesillerde öğretmenler çocuklarımıza, evlatlarımıza hapşırdığı zaman neyi öğretiyor? Elhamdülillah sözünü kaldırdılar, bir yere koydular. Arka plana attılar. Çok yaşa sözünü oraya koydular. İşte sünnet bu şekilde değiştirilip kaldırılıyor raflara. İslam'ın güzel ahlakı, örfümüz, adetimiz, önümüzde duran güneş gibi parlayan Allah Resulü'nün nuru var iken o sünnetler ihmal ediliyor. Çok yaşa deniliyor. Ve bu şekilde her ne olduysa bize hep azar azar oldu kardeşlerim. Bu milletin maneviyat dolu gönüllerinde Allah Resulü'nün aleyhissalatu vesselamın aşkı, muhabbeti, sünnete karşı bağlılığı hep bizden ne şekilde alınmak istendiyse, sökülmek istendiyse hep azar azar olmuştur. Bize bir nazar oldu. Cumamız pazar oldu. Değil evlat babaya, baba evlada hizmet eder oldu. Bize her ne olduysa hep azar azar oldu. Ne olur bu örfü, bu adeti, bu sünneti değiştirmeye Allah için müsaade etmeyelim. Çocuklarımız çok yaşa dediğinde hayır evladım, elhamdülillah diyeceksin. Öğrencilerimize bunu dedirtelim. Öğrencilerimize bunu anlatalım kardeşlerim. Yüce Rabbim bu sünnet yolunda bizleri ayırmasın inşallah.